Adil, Allah senden bin kere razı olsun. Beni ihbar etmedin ya, şu mürüvvetini gördüm ya, benden iyisi yok. Ömür boyu mutluluk dilerim.
Tamam abi, tamam.
Saygıdeğer misafirler, bu mutlu geceye her iki aile adına hoş geldiniz diyor, nikah akdine başlıyorum. Siz Tahiroğlu Adil Demirkan, hiçbir baskı altında kalmadan Rüstem kızı Zümrüt Kuloğlu hanımefendiyi eşiniz olarak kabul ediyor musunuz? Evet. Siz Rüstem kızı Zümrüt Kuloğlu, hiçbir baskı altında kalmadan Tahiroğlu Adil Demirkan beyefendiyi eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Ya sen de gel.
Serhat? Oğlum?
Aslan yeğenim benim. Serhat. Yaşıyorsun.
Serhat. Yeğenim. Biz seni ölü bildiydik. Allah'ıma bin şükür.
Oğlum, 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 oğlum. Oğlum, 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 oğlum. Oğlum neredeydin oğlum? Biz seni öldü bildik oğlum ya.
Babaanne, babaanne tamam. Tamam. Ağlama ne olur bak tamam.
Oğlum, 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 oğlum. Oğlum, oğlum, oğlum sen neredeydin oğlum?
Babaanne tamam, tamam.
Oğlum sen, biz seni öldü bildik oğlum. Biz yasını tuttuk oğlum, oğlum.
Tamam ağlama bak iyiyim ben.
Ay.
Serhat, ne oldu oğlum anlatsana.
Tamam ben her şeyi anlatacağım. Amcamın düğününü mahvetmeyelim. Aslan yeğenim.
Akşam olur karanlığa kalırsın. Akşam olur karanlığa kalırsın. Derin derin sevdalara dalarsın. Oy gelin gelin sevdalı gelin, öldürdün beni. Beni koyup ya dellere varırsın. Beni koyup ya dellere varırsın. Sana zulüm bana ölüm değil mi? Oy gelin gelin sevdalı gelin, öldürdün beni. Sana zulüm bana ölüm değil mi? Oy gelin gelin sevdalı gelin, öldürdün beni.
Gülsüm ben şimdi ne yapacağım?
Oy gelin gelin, sevdalı gelin, öldürdün beni.
Çok şükür Allah'ım sana binlerce şükür. Oğlum bana bağışladın torunum.
Babaanne tamam, tamam ağlama bak geldim.
Ağlamıyorum ki oğlum, ben gülüyorum. Ben mutluluktan gülüyorum oğlum.
Allah'ım bana bugünü yaşattın ya. Çifte düğün bugün bana, çifte düğün.
Hayırlı olsun amca. Çok sevindim.
Zümrüt. Ben Zümrüt'ü bulup da getireyim. Hem o da çok sevinecek seninle tanıştığına. Durun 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 durun. Zümrüt. Yeğenim Serhat. Hani Suriye'de şehit oldu diye biliyorduk ya. Ölmemiş, yaşıyormuş.
Gözünüz aydın.
Ne oldu? Sen ağladın mı?
Mutluluktandır.
Ha. Hadi gel, bizi salonda bekliyorlar. Serhat. Aslanım. Karım. Zümrüt. Bizim şirkette yemekhanede çalışıyor. Tanıyorsundur belki.
Yok amca. Tanımıyorum.
Denk gelmediniz demek ki.
Allah mesut etsin. Yenge.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.